Merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci videosu olan dediğim Minecraft'ı çekiyorum. Şehrimi göstereceğim dedim. Şehir değil ama küçük bir ilçe de değil, köye döndü. Hepiniz meraklandınız değil mi? Duyuyorum sizi, görüyorum. Şimdi açılmasını beklemeliyiz ya. Heh. Şey yapıyordum en son aqua park yapmak için. Böyle bir şu an aqua parkın etrafını çeviriyordum. İçine kaydıraklar yapacağım. Zeminini de ana kayayla değil, kuvars blokla yapacağım. Hemen şehrimi bir gezdireyim. Şehirde ilk yaptığım kurban değil ama in şuraya koy. Kurbanlık yeri, bunları adam olarak yaptım. Çalışan güvenlik. İçeride kurbanlar var. Şöyle girelim. Şu an kapattım. Şu an kurbanlık günü olmadığı için. Şu an kurban zamanı değil. O yüzden kapattım. Kapatayım yine. Kesim yeri üstü açıktı da. Üstü açık. Giriyorsunuz. İnekleri bağlıyorsunuz, inekleri, koyunları. Yükseliyoruz. Şimdi koyunların yeri. Vay vay vay. Hırsıza bak hırsıza. Ay hiçbir şey kırmamak için kılıç. İşte koyunlar. Burada koyun yeri. Şimdi uzağa yaptım bunu. Azıcık yani. Öylesine Satılık 1000 elmas, 500 zümrüt. İçini gösterelim. İçini döşedim. Burası mutfak yeri. Kılıcını falan yıkıyorsun burada işte. Dolaplar. İstediğini buzdolabı ya. Bu buzdolabı. Öylesine yani. Benzetme yapmaya çalıştım. Bu ev asıl ki. Buraya tuvalet. Tuvalet burası. Burada ellerimizi yıkıyoruz. Banyo yapıyoruz. Her zaman şuradan tertemiz su akıyor. Burası kolun içi. Iron Man'in. Şu iniş yerleri biraz zor. Üst kat. Iron Man'in en yeri. Başı. Yatak var. Böyle. Buraya masa sandalye at. Gece böyle manzarayı izle. Şöyle şehri izle. Amaç bu buranın kolun. Hemen aynı taraf diğer kolda da aynı şekilde. Hemen burayı göstereyim. Aynı şekilde buraya da masa sandalye at. Burada balık malık ya gece. Şu kolu kapatıyor ya, ayıp olmaz o yüzden. Burada balık şehirleri dağıtırsın. Öyle içiyor. Geldik troll eve. Hayal kuruyorum, öyle değerlendiriyorum. Şehirde bana yardım eden işçi Mafacan. Onun evi. Nasıl oluyor derseniz. Ona basınca bu zil böyle hareket ediyor.
Burada oturuyor. Merdiven başına böyle telefonu falan bağlıyor. Öyle oyun. Merdiven altı. Burası. Ne yapar yani? Böyle çok rollü. Banyo burası. Tuvalet. El yıkama yeri. Diyeceksiniz buranın banyosu eksik. Banyo burada değil. Ama bu katta. Burada. Burada banyo yapıyorsun. Yatak odası. Bitti. Hemen çıkalım evden. Hocam diyor çok girme evime, kirletme. Hemen çıktım o yüzden. Burası Ahmet amca diye biri uydurduk. O yüzden Ahmet amcanın evi yaptık. Giriyoruz. Normalde ev kilitli ama böyle direkt girip böyle açılıyor. Bu süs için yaptım ya, kilit anlaşılmaz. Umarım mutfak gibi. Burada kitap okuyacak. Yatak odası. Bunları da perde olarak düşünün. Şok yaptım, market aklıma gelmedi. Şok yaptım. Şok burası. Pasta, ekmek, sarma, tavuk, pişmiş et, pişmiş koyun eti, tavuk, tavşan, balıklar, pasta, zırh, kılıçlar, elma, havuç, karpuz. Bu bölümde büyük ihtimal anca şehriye yaparım. Şehri size göstereyim. İşçinin yeri. Giriyor, kapatıyor. Elmas, zümrüt, altın, yani gelmişler almışlar ve parayı vermiş. Öyle düşünün. Şehirde bir şey eksik. Banka. Onu da şimdi de yapmayacağım ama. Burası da bir başka Mustafa'nın evi yazdım. Yatak, sandık, çalışma yeri, Fırın, dolap, buzdolabı. Şu an buradaki Şimdi neresi kaldı? Burası kaldı. Satılık ev 100 elmas. 100 elmas hak ettiğini söyleyemem. Öylesine yazdım. Yatakları koydum. En pahalı yataklar olarak düşünün. Şuraya fırın ya o da filan kolay yani. Kolay bir ev. Şurayı kapatmayı unutmuşum. Adam gelecek satın alacak. Bu ne diyecek. Son olarak benim evim kaldı. Girişe başlayalım. Çok zor ya. Girişi böyle süsledim. Bütün evlerin yapmaya çalıştım. Aynı şekilde yanda şalter vardı, ben değil. Kale pota top yaptım. Aynı şekilde orada da kale pota. Havuzu en sevdiğim yer. Küçük havuz, jacuzzi. Gece giriyorsun böyle ışıkları yakıp kapat. Elektrikler boşa gitmesin. De boşa yanan lambaları kapatın arkadaşlar. Burası derin havuz. Böyle. Şimdi hemen girişe bakalım. O taraf boş. Yuşan'ın evi, şehir sahibi mi? Direkt içeride şöyle köpekleri yatırdım buraya. Koruma. Benim banyo burası. Tuvaletini yap. Elini yıka. Banyo.
Şimdi hemen misafir odasına bakıyoruz. Burası misafir odası öyle. Buraya oturuyorsun. Burada çay may iç işte. Bunu bu arada şu hangisiyle yaptığımı merak edenler olur. Belki anlamayan, bilmeyenler için. Bu pürüzsüz kuvars merdivenden yaptım. Koydum buraya etrafımı öyle. Burada böyle. Televizyon olarak düşün bu tablo. Arkasında obsidyen var. Obsidyen bu. Burada otur, izle. Şurada da bir oturak var. Şimdi hemen merdiven altı odası. Merdiven altı odası yani öylesine. Bakın burayı böyle bıraktım. Şuraya belki bunu kaldırıp gereksiz eşyalar buraya atılır. O da olabilir. Şimdi gidelim ikinci kata. Ev çok büyük değil mi? Kuzenimle yaptık bu evi. Aynısını ona da yaptım. O da bana yardım etti bu yüzden. İki tane köpek. Yatak odası. Çalışma yeri. Buraya kitap koymadım. Acıktınız mı siz ne? Sen niye fırının üstüne çıkıp duruyorsun? De siz zıplıyorsunuz. İşte öyle dolap molap. Buzdolabı. Aman o derin dondurucu, bu buzdolabı. Elmastan o şeyi koydum, daha rahat olur. Kışın burayı çitle kapatıyoruz. İçeri soğuk girmesin. Kapatıyoruz kuvars blok ya da tahtayla. Burası öyle gereksiz oluyor. Kışın ama yazın açıyoruz. Shenzong. Shenzong mu? Siz anlarsınız. Ben söyleyemiyorum tam. Öyle balık malık yemek için dışarıda. Evet. Şimdi geldik çocuk odasına. Kaydırak. Öyle en fazla böyle oldu kaydırak.
Yatak öyle süslü. Çalışma yeri, kitaplar, okuma kitabı, yazılan kitap. Şehir böyleydi arkadaşlar. Uf, 16 dakikada bitmiş ya. Ben göstereyim sizin için. Yakında sizin için benim o evi yapılışını göstereceğim. O evden bir tane daha yapmayı planlıyordum zaten. Yüksel şuraya doğru. Dur, azıcık. İşte şehir bu şekilde. Üstten bakış bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.